Arkadaşlar bugün sizlerle yeni yeni bir birlikte Minecraft arkadaşlar bugün köle var yanımızda. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Aa. Neredesin? Zengin. Zengin neredesin?
Yine geliyor şu aptalın sesi.
Abi, abi. Ben
Aa, köle orospu çocuğu.
ben de fakirim de tanışabil...
Kölem kaçtı. Sakın onunla görüşme. Fakire sakın görüşme. Seni döverim. Benimle geliyorsun. Hemen. Hemen. Gel.
Dur, dur,
Abi kurtar beni.
Gel benimle.
dur, dur.
Abi kurtar beni. Abi kurtar. Aa!
<laughs> Gerizekalı köle.
Gelsene lan yukarı. Gelsene lan yukarı. Yukarı gelsene.
Geliyorum lan.
Gel hadi. Hadi gel. Gelsene.
Geliyorum, bekleyin, beklesene, sabram yok aptal herif.
He.
Olamaz, ne yapacağım?
Sen benim oğlumu köle yapmışsın.
Neredesin lan? Gel buraya lan. Evimin önüne gel lan.
Gel oğlum, amına koyacağım senin oğlum, gel lan. Oğlum gelsene lan.
Evimin önüne gel.
Ha, evinin amına koydular.
Adamsan gelirsin lan.
Oğlum evini sıçarım senin ha.
Bir sorun mu var?
Ha.
Gel seni de köle yapıyorum. Gel lan.
Ha.
Gel.
Beyler <clears throat> bir problem var sanırım.
Benim kölemsin aptal herif.
Oğlum beş bin tane Wither ekranı geldi ekran.
<laughs> Ananı sikeyim.
Aa.
Geliyor. <laughs> Gelme. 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 Gelme mal herif.
Hadi Wither.
Sus lan fakir.
Ananı.
<laughs> Wither'lara bak, Wither'lara bak.
Mal fakir ya.
Oğlum Wither bana bir şeyler atıyor. Atma amına, atma atma.
Aa. Aa.
Merhaba, beş liraya köle alabilir miyim?
Buyurun.
Benim bir diamond'ım var ama kaç köle alabilirim bu, bu diamond'la?
seksen altı kilo köle alabilirsin. Gel buraya.
Hepsi bir kilo mu kölelerin?
Ya şu <laughs> mı?
Kölelerin hepsi iki gram mı bir gram mı?
seksen altı lira.
Kölelere peki günde kaç balık kraker yediriyorsunuz?
Yemiyorlar. <laughs> Ya fakir senin ben ha.
Kölelere peki em, çubuk krakerin tuzunu mu veriyorsunuz yoksa direkt <laughs> çubuk?
<laughs> Zengin fakiri de.
<laughs> Amına.
Oğlum yürüyemiyorum. <laughs> Ya anasını.
Oğlum o Wither'lar ne?
Ya fakir senin, senin fakir falan olman lazım. Böyle olmuyor. <laughs> Doğuş yerimde niye lav var oğlum?
<laughs> Şuraya aldığı korumalar mı bunlar?
Saldırın.
Oğlum çok vuruyor bunlar. Dur onlara toprak atacağım.
At var, bana kişniyor bu.
Oo. Oğlum Dragon mu spamladı gerizekalı?
Lan! Lan! <laughs> Ekran simsiyah oldu. Acele önümü göremiyorum.
Ek- Kanka şu an hiçbir şey görünmüyor ekranda.
Aa, bu ne ya?
Bu şey mobların etkisi mi kanka?
Merhaba.
Bu şeylerin etkisi.
Aynen aynen. Vardın diye mob ya. Merhaba Vardın Bey.
Kanka Vardım Bey bir vurdu daha demin bana.
Neredesin?
Base'e uçtum.
Ananı sikeyim. Kovalıyorlar. Gelme. Oğlum dragon ne işi var burada?
<laughs> Herkes bir tane mob spamlamış abi.
<laughs> Kanka ben yapmadım yalnız.
Real amcıq və göt əmirəm.
Lan ne oldu?
<laughs> Biri bunu açıp çıktı.
Hepsini lan sen.
Aa!
Kanka hiçbir şey gözükmüyor ha Kerem.
<clears throat>
Oğlum on beş milyon dragon var. Kanka bu arada bu video son video olabilir kanka.
Bu bu videodan
Bu dünya ne?
Arkadaşlar evet. Kurtulduk. Kurtulduk.
Ne demek kurtulduk aptal herif.
Aa.
Aptal zengin, aptal mal zengin. Aptal geber, geber artık. Öl artık, öl artık. Ayak kokuyorsun, geber. Pislik e- <laughs> Ayak kokuyorsun.
<laughs> Ender Dragon geldi.
Zengin, ze- Kanka Ender Dragon niye içimde spam oldu?
Lan!
Diğeri.
Wither'la şey savaşıyor, şuna bakın.
Onunu satayım.
Allah için şuna bakın.
Epic fight. Dur dur biraz daha çağıracağım ondan.
Lan ne oluyor?
Kanka ben nasıl dünya... Oğlum aptal zengin, mal zengin, gerizekalı zengin. Aa sıkıştım orada sakın.
Ya git tarlayı.
Hayır. Zengin beni hiç sevmiyor. Hayır. Zengin beni hiç sevmiyor. Sakın Bedrock'a kadar kazma burayı.
Elimizle kalacağız.
<laughs> Hayır ben seni döveceğim.
Dur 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 dur. Ay.
Arada <laughs> nasıl ölüyoruz biz şu an?
Abi şey açtı. <laughs> Evet, dünyanın şu an ağzını etti. beş.
Aha oldu. Oldu.
Ay! <laughs>
Aa,
Oğlum biz neyiz ya?
bunun olduğunu oğlum bu dünya bak başka amatör bir oyuncu olsa kesin bu dünyayı salardı, silerdi onu. <laughs> Abi silinen bölge o.
Oğlum sildiğim bloğa bak.
Ben köle olmak istemiyorum ben.
Evet, geçmiş olsun.
Oğlum sakın patla.
<laughs> Sakın patlatma dedi.
<laughs> Oğlum oyun çökecek. Lan.
Ha, hayatta kaldım bu bu felaketten. Artık köle değilim.
Nasıl oğlum?
Ah, ah, ah. Artık iki balık artık iki artık bir buçuk balık krakere çalışıyorum.
Nereye gidiyorsun lan kölesin sen?
<laughs> Arada bunları spamlama yeter ya. <laughs> Ya bir de ayağımı kaydırıyor bu aptal şeyler. Ay, sakın onu havaya uçurma.
Allah! Oha! Oha! Kaç tane bu?
Oğlum o ne lan? Oy.